Türkiye'nin başarılarını örnek almaya devam eden Yunanistan şimdi de 2018'de kurulan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın işleyiş modeline göz dikti. Yunan basını Kathimerini gazetesi İletişim Başkanı Fahrettin Altun'u örnek göstererek, "Fahrettin Altun'un Yunan versiyonunu göreve getirmeliyiz" başlıklı bir yazı yayınlandı. Yunanistan'daki Kathimerini gazetesinde yayımlanan köşe yazısında, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un Yunan versiyonunun göreve getirilmesi önerisinde bulunuldu. Yazıyı kaleme alan Trakya Demokritos Üniversitesi öğretim üyesi ve eski Dışişleri Bakanlığı Politika Planlama Bilimsel Direktörü Sotiris Servos, Altun'un 24 Temmuz'da Kathimerini gazetesinde yayımlanan röportajını okurken, Altun'un Yunan mevkidaşına olan ihtiyaç üzerine düşündüğünü ifade etti. Türkiye markasını uluslararası alanda güçlendiriyor. Jeopolitik boyut ve güç olarak büyüyen, bölgesel etkinliği artan Türkiye'de, 2018'de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı kurulduğuna dikkatin çekildiği yazıda, Altun'un başkanlığını yaptığı bu kurumun görevinin Türkiye markasını uluslararası alanda güçlendirmek olduğu aktarıldı. Yazıda, Yunanistan'ın da bu alandaki zaafını gidermek için bu işe girişmesi gerektiği belirtilerek, Altun'un da vurguladığı üzere, Türkiye artık eski Türkiye olmadığı için geçmişe kıyasla daha orantısız şekilde ilerliyor. Türkiye'nin yaptığı gibi, ulusal güvenlik için uygulanan politika araçlarına stratejik iletişimi de dahil etmeliyiz, değerlendirmesinde bulunuldu.